Merhaba arkadaşlar. Bu haftaki konu hiç güzel araştırma, inceleme konusu değil. Zaten ben tarihçi olduğum için biliyorum. Ama sürekli gündemde içimizi kan ağlatan bu Orta Doğu var. Lan bu Orta Doğu ne kadar pislik bir yer ya. Yemin ediyorum şu Orta Doğu denen yer var ya. Bereketli hilaldi, Arap coğrafyası, İran coğrafyası, Türklerin sonradan gelmesi, Romalıların bir şeyi, Yunan'ın felsefesi. Bir şey şu dünyada çok güzelse illa bir bir şeyler oluyor ya, bir çorbalık oluyor. Yahudiler sever misiniz? Sevmezsiniz değil mi? Nefret edersiniz. Şimdi ilk baş söyleyeyim. Bir, bu analiz ve sohbet tadında olacak bir video. Ben kas katı bir Arap Yahudi nefret, Yahudilerden nefret eden bir insan değilim. Aksine Yahudilerin çok akıllı olduğunu düşünüyorum. Muazzam akıllılar. üç yüz elli milyonluk Arap dünyasını üç yüz elli milyon üç yüz elli milyon yedi eş yedi milyonluk Yahudiler dize getiriyorsa o millet akıllıdır. Ya da ötekileri çok salaktır. Yani Araplarda, Yahudilerden nefret eder değilim. Anlamaya çalışıyorum. Zaten ben de şey bir adamım. Hani Kemalist ve töreci bir adamım. Atatürk'ün altı ilkesini ve Türk töresini savunurum. Milliyetçi, milliyetçi bir adam değilim. Töremi, kültürümü savunurum. Şu dayının açıklamaları.
Askerlik yapan öğrencilerine Gazze şeridinde bugünün bebeklerinin yarının savaşçıları olduğunu ifade etti ve onlar dahil herkesin öldürülmesi gerektiğini söyledi. Yediot Ahronot gazetesinde yer alan habere göre ırkçı haham, İsrail ordusunda görev yapan cemaatine Gazze'de bebek çocuk demeden herkesi öldürün çağrısı yaptı. Yafa'daki konferansta konuşan Haham Eliyahu Mali, yasalara göre tek bir ruh bile yaşamamalı çünkü bu mitzvah, İsrail'i düşmanlarından kurtarmak ve işgal topraklarına yerleşmek savaşıdır. Siz onları öldürmezseniz onlar sizi öldürecek dedi ve bunun Yahudi inancına uygun olduğunu söyledi. Sapkın Haham, Gazze'deki bebeklerin bugün bebek yarınsa savaşçı olduğunu söyledi. Mali, aynı şey, bugün bir bebek yarın bir savaşçı. Bugünün teröristleri daha önce yaşamalarına izin verdiğimiz çocuklardır. Teröristleri yaratanlar aslında kadınlardır diyerek bebeklerle beraber kadınları da hedef gösterdi. Haham'a ilk tepki ise muhalefetteki İşçi Partisi lideri.
Haham demiş ki, yasa diyor ki her ruh yaşamamalı, katletmeliyiz. İlk beş senin yasana Yani. Baba, şimdi burada hakikate gelmemiz lazım. Bu uzun versiyonu ama bundan sıkılırsınız. Burada ben direkt haber on on beş saniyede anlatmış. Bu uzun versiyonu tek tek açıklamaları var. Yasaya göre şöyle diyor, böyle diyor, cart curt filan. Şimdi ee, bu işi ta en baştan alacağım. Söylüyorum, video biraz uzun olacak. Analiz ve sohbet tadında olacak. İzlemek istiyorsanız buna göre izleyin. Benden kalkıp da o, o Kanal yedi, Ülke T V gibi kalkıp da böyle Tayyip Erdoğan'ın yalaka propagandalığını beklemeyin. Tamam mı? Analiz ve sohbet tadında olacak. Olaya tarihi süreçte herkese eşit mesafede bakacağım. Yahudiler haklı mı? İnsan bir soruyu sorduğu zaman ilk baş şunu der. Nereye haklı? Nereye haklı ya? Sen nasıl konuşuyorsun ya? Bir bebeğin katledilmesi haklı olabilir mi ya? Kendi çaplarında haklılar. Çünkü Yahudilik bir din değildir. Yahudilik bir ırktır. Musevilik, Musa inancı bir dindir. Tamam mı? Her milletin bir töresi, bir hukuku vardır ya. Onlar kendi çaplarında haklı. Ama ne olursa olsun uzun vadede yararı olmayan plan seni yok eder. Bunu unuttular. Musevilik bir dindir ve hiçbir dinde de şunu katledin, bunu katledin demez. Niye demez? Çünkü o din şunu katledin, bunu katledin derse o din yayılamaz. Taraftar toplayamaz, cemaat oluşturamaz. Dinler iyileri emreder, kötüleri, kötülüğü yok eder. Bizdekiler dini, Türkiye biliyorsunuz Müslüman ama kültür Müslümanı. Yani Türkiye şey Müslümanı değil, Kur'an Müslümanı değil, kültür Müslümanı. Yıllardır iki kelimenin, yani bin dört yüz yıldır daha iki kelimenin ne anlama geldiğini bilmiyoruz. Sevap, günah. Sevap, şunu yap, iki yüz bin kat sevap. Şunu yap, sekiz yüz bin kat sevap. Şunu yap, yandın, cehennemliksin. Şunu yap, dinden çıktın. Üç cumaya gitme, dinden çıktın. Dört cumaya çıkma, yarım çıktın. Daha bu kelimenin anlamını bilmiyoruz. Bir kere sevap iyiliktir. Günah kötülüktür. Sevap iyilik ve iyilik yap diyor. İnsanlara karşılık beklemeden ee, iyilik yap. Bu nedir? Allah katında karşılıksız sevaptır. Bu nedir? Karşılık beklemeden iyilik yap. Yoldaki taşı al kenara koy. Tamam mı? Bir fidan ek. Kötülük günahtır. Günah dediğin her şey kötüdür. İnsana, doğaya, insan bedenine, canlılara ve canlılığa zarar vermektir. Biz daha bu iki kelimenin anlamını bilmiyoruz.
Günah, kötülük, sevap, iyilik. Allah size diyor ki iyi bir insan olun. Karşılık beklemeden iyilik yapın. Sevap. Gelelim Yahudilerin inancına. Bir, sizin inancınız o toplumu hayatta tutmak için uydurulmuş, objektif değil insan üretimi yasalar. Bunların çıkış sebebi haklılar mı? Kendilerince haklılar. Neden? Şimdi bu dayı konuşuyor ama boş konuşuyor. Dünyaya baktığın zaman dünyada on dört milyon Yahudi var. Tamam mı? on dört milyon Yahudinin e, yedi milyonu İsrail'de yaşıyor. beş milyonu Asya'da yaşıyor. iki milyonu Avrupa'da yaşıyor. yüz bini Afrika'da yaşıyor. İşte bunlar kendi aralarında ayrılıyor. Evangelist Yahudisi bilmem ne bir şey Yahudi. Onun ismi bir şeydi de havalı bir isimleri vardı. Avrupa'da yaşayanlar bilmem ne bir şeyinde. Şimdi bunlar kendi çaplarında haklılar. Niye haklılar? Niye haklı olduğuna geleyim. Yahudiler dünyada kimse tarafından sevilmeyen bir millet. Hristiyanların Hristiyanların peygamberini öldürmüşler. İsa'yı öldürmüşler. Ha tabi İsa da Yahudiler tarafından öldürülen bir Yahudi. Normalde Hristiyanlık diye bir din yok. Hristiyanlık Yahudinin devamı. Hristiyanlık ismini Antalyalı putperestler verdi. Antalyalı ha. Bizim memleket. Noel Baba da Antalyalıydı. Antalya güzel memleket. Anatoliya gittim. İkinci Attalos kurucusu. Çok mükemmel bir adam. Rahmetli ya. Şimdi Yahudiler Hristiyanlar tarafından sevilmiyor, nefret ediyor. Çünkü peygamberleri öldürmüş. Yani Yahudiler tarafından öldürülen bir Yahudi. Hristiyanlık yani Hristiyanlık Yahudinin devamıdır. Müslümanlar tarafından Kur'an-ı Kerim'de Yahudiler kibirli, Yahudiler şöyle, Yahudiler nefret toplumu, onlar uymaz deniyor. Hristiyanlar, Müslümanlar şunu unutuyor. Onlar Musevi inancına demiyor. Diyor ki Yahudi toplumu ırktan belirtiyor. O dönemin Yahudileri. Tabi Müslümanların da bir şeyi abartma olayı vardır. Anlama olayı yoktur. Yani bir Müslümana dersin ki domuzu yeme. Domuz günah. Sebebi hayvanın eti çok bakteri üretiyor. Mesela kılları güzel. Çünkü kıllarından sert olduğu için çok iyi fırça, boyada falan hep domuz kılı kullanılır. Ya Müslümanlara bunu derler. Ama Müslümana gidip de şu domuzu katlet demezler. O gidiyor domuzu katlediyor. Lan sana Allah demiş ki bu hayvanı yeme. Bunun zararı var. Bunu katlet dememiş. Birine hakaret ederken domuz de dememiş. Müslümanlar da bunu anlamaz mesela. Müslümanlar bir şey anlamaz. İnanır. Yani.
Şimdi Yahudilerin olayına geldiğin zaman, şimdi bu dayı bir kere konuşuyor ama boş konuşuyor. Dünyada iki milyar Müslüman var. iki milyar altı yüz bin Hristiyan var. Hangi taraf daha kalabalık? Bu taraf. Şimdi bunlar sizden nefret ederse sizi bir celsede boğarlar. O yüzden dayı senin yasaların çöktü. Bu dayının yasaları boş. Gelelim şeye. İsa'dan günümüze. Yahudileri katlediyorlar, katlediyorlar. Müslümanlar Yahudilerden nefret ediyor. Hristiyanlar Yahudilerden nefret ediyor. O dönem bir iki tane puşt bir şey yapmış. Ta Mısır'dan kovulmalarına kadar. Ee, Hazreti Musa'ya inanmamışlar. Hazreti Yakup'a isyan, Musa'nın kardeşine isyan etmişler. Buzağa tapıyorlar. Tabi insanlar cahil. Nereden bilecek yani? Adam okuma yazma bilmiyor. Bir tane herif gelmiş her şeyi açıklıyor. İdrak edememek lazım. İdrak edemez. Yorum yapmak lazım. Mesela Mısır'da Müslümanlar vardır. Alınlarını duvara vurarlar böyle. Niye? Çünkü onlar ki cennette alınlarının parlaklığından anılacaklar. Alınları siyahtır mesela. Mısır'dakiler, Selefilerde. Selefilerde görürsün bunu. Kur'an'daki ayeti herif nasıl yorumlamış? Lan senin namaz kılmandan o zaten ruhani bir şey. O ruhunda olacak bir şey. Bedeninde olacak bir şey değil. Bedenin mi gidecek öbür dünya? Bedenin çürüyecek, yok olacak. Yorum farkı. Çok kolay kandırılabilir. Şimdi bundan dolayısıyla bu dayının yasaları boş. Öteki kesim daha fazla dayı. Ben Yahudilere söylüyorum. Irkçı Yahudilere, Yahudi, Siyonist Yahudilere bir kere sizin yasalarınız boş. Çok büyük bir ateşe gidiyorsunuz. Oğlum Müslüman ve Hristiyan kesim dört milyar yapıyor. dört, dört, dört milyar. Siz yedi milyon. yedi milyonun da bir buçuk milyonu Siyonist olsun. Hepsi Siyonist olamaz. Bundan dolayısıyla vallahi bir savaş çıktığında bir tane Siyonist Yahudi kalmaz. Katlederler hepinizi. Şimdi Yahudiler şöyle böyle derken Müslüman, Hristiyan kesim bunlardan nefret ediyor. Bunlar da çıkış yolunu bulamıyor. Ne zaman ki bin yedi yüz yıla bunlar bin yedi yüzlerde, bin altı yüz ellilerde İtalya'da bankacılık sektörünü Yahudiler kuruyor. Yahudiler zaten tüccar ehli. Eskiden dünyada toprak önemliydi. Yahudilere derdi ki hiçbir meslek erbabı olamazsınız. Ne olabilirsiniz? Parayla uğraşın. Çünkü paranın önemi yok. Toprağın önemi var. Nehirin önemi var. Ee, yolların önemi var. Ne zaman ki sanayi devrimiyle para önemli oluyor, kredi sağlanması önemli. bin altı yüz ellilerde İtalya'da bankacılık sektöründen bunlar bir yürüyor. Bir yürüyor. Piu!
Rockefeller'lar, Rothschild'ler sekiz katrilyonluk, seksen katrilyonluk dünya ticaretinin otuz katrilyonunu tutuyorlar. Facebook zaten bir Yahudinin. Instagram zaten bir Yahudinin. WhatsApp zaten bir Yahudinin. Elon Musk'ın da Yahudiliği Mahudiliğini bilmiyorum da bakacağız. Bundan dolayısıyla e, Yahudilerin intikamı başlıyor. Çünkü para var. Kölesi var. Dünyada güç önceden merkantilist ekonomi zamanı topraktan geliyordu. Kapitalist ekonomiye gelince teknolojiden, sosyal medyadan gelmeye başladı. Bundan dolayısıyla Yahudiler artık istediğini yapılıyor. Devlet kurmak istiyorlar. İlk baş gidiyorlar Arjantin'de. Yok biz Kudüs'ü isteriz. İyi halt ettiniz. Onca Müslümanın arasına devlet kurarsan o devlet yaşamaz. Avrupa'da sekiz yüz sene yaşayan Endülüs Emevi Devleti yok oldu. Bir Elhamra Sarayı kaldı. Anadolu'da Urfa Kontluğu, Halep Kontluğu, Kudüs Kontluğu yok oldu. Yaşatmazlar. Ama şimdiki yaşıyor. Niye? Çünkü para var. Günümüzde de ne önemli? Para önemli. Teknoloji önemli. Kapitalist dünya düzeninde. Bunlar da tabi tek tek intikamını alıyorlar. Tek tek intikamlarını alıyorlar. Hepsini tek tek şey yapıyorlar. Adım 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 ilerliyorlar. Ama şimdi bocaladılar. Niye bocaladılar? Özellikle Amerika Çin'e karşı şey yapmaya başladı. İşte demokratik devletler, hukuk devletleri, onlar işte diktatörler filan. Bu kimdi bunların? Kimdi o yaşlı bir tane var ya herif. Şu an Amerikan başkanı kim ya? Ha, Biden. Biden, Biden. Şu an Amerikan başkanı Biden Çin'i köşeye sıkıştırmak için onlar işte diktatör devletler, biz hukuk devletiyiz dedi. Bu Benjamin Netanyahu denen vizyonsuz, küfür edeceğim edemiyorum. Çünkü videomu kaldıracaklar. İçimden böyle küfür edeceğim edeceğim de edemiyorum. Videomu kaldıracağım. Ha edebilir miyim? Ederim. Niye? Çünkü sen vicdansızlık yapmışsın. Masum insanların ölümüne sebep olmuşsun. Ama edemiyorum. Çünkü videoyu kaldırıyorlar. Bir de günah. Ha. Amerika'nın bütün stratejisini çökertti. Amerika demokratik devletler falan diyordu. Bütün dünya medyası dedi ki ne demokratik? Hani neyinde demokratik? Hani insan hakları? Birleşmiş Milletler'in hükümleri çöktü. Birleşmiş Milletler.
Bizde mesela Tayyip Efendi, bizde var bir tane Tayyip Efendi, Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanı, sırf slogan, sırf oy toplama, sırf e, Müslümanların köpüğünü alma, köpürtme böyle. yirmi yıldır İsrail'e şöyle, İsrail'e Mehmetçik gitsin. Ne işi var lan Mehmetçik'in İsrail'de? Atatürk ne demiş? Arap'ın çölünde Türk as Mehmetçik dökülmeyecek, ölmeyecek demiş. Niye? Çünkü yalan, dolan. Adam yirmi yıl boyunca böyle cahil insan, cahil demeyeyim de analiz yapamayan, düşün, düşünemeyen Müslümanları, Anadolu Müslümanlarını, İslam dünyasını analiz yapamayan öyle güzel kandırdı ki. Nereden anladık bunu? iki bin yirmi üç yılında bir tane Afrika ülkesi, neresiydi ya? Nijerya mı ne? Gitti İsrail'i Birleşmiş Milletler'e şikayet etti. İşte ondan sonra dünyanın seyri değişti. Bizim Birleşmiş Milletler sorgulanır oldu. Tayyip Erdoğan niye yapmadı bunu? Madem o kadar İsrail düşmanısın, bir gidip şikayet edeceksin. Resmi olarak şikayet et. Ondan sonra her şey alt üst oldu böyle. İsrail köşeye sıkışmaya başladı. Uluslararası hukukta Siyonist Yahudiler hepsi köşeye sıkışmaya başladı. Sorgulanır oldu. Tayyip Erdoğan yapmadı. Niye? Çünkü adamın derdi o değil. Adamın derdi ben nereden bir şey çalarım? Nereden gaz alırım? Bu. Nereden Atatürk düşmanlarını laf ederim? Atatürk düşmanlarının hepsini bir sazan atarım. Hepsi Atatürk heykellerini savunsun. Tartışsınlar. Bomboş gündem. O Afrika ülkesi şikayet etti. Bitti. Ondan sonra ne oldu? Birleşmiş Milletler sorgulanır oldu. Dünya Sağlık Örgütü sorgulanır oldu. Batı endeksli düzenler sorgulanır oldu. Çünkü Batı endeksli düzenlerin tepesinde zengin Yahudiler var. Adamın parası var. Adamın hükmü var. Bu adam istediğini yaptırır. Medyayla seni çok güzel oyalattırır. Ee, geldiğimiz zaman Yahudiler haklı mı? Yahudiler haklı. Bir Yahudinin devleti olmalı. Ben açıkçası bunu savunuyorum. Çünkü Almanya'da Türkler hariç, Türklerin dışında geri kalan bütün Yahudileri katletmişler. Biz Türkler sahip çıkmışız. Atatürk zamanındaki yüz elli gelen Yahudi'yi almışız. İsmet İnönü'ye haber vermiş. İsmet İnönü sahip çıkmıyor. Sonra Atatürk bir hafta sonra Atatürk öğreniyor. O yüz elli Yahudi'yi alıyoruz. Şey yapıyoruz. İstanbul Üniversitesi'ne getiriyoruz. Onlar bize üniversite kültürü getiriyor. Daha Osmanlı'dan sonra hani adamlarımız hepsi ölmüş. İkinci Beyazıt zamanında İspanya'dan kaçan Yahudilerin hepsini alıyoruz. Sahip çıkıyoruz.
Biz Türkler imparatorluk veliahtı millet olduğumuz için şey yapmayız. İnsanların ırkına falan takmayız. Yani her milletin bir hüneri vardır. Yahudi ticarettir, adamı ticarete yönlendiririz. Ermeni iyi diplomattır. Osmanlı'nın diplomatları Ermenilerden çıkar. Biz Türkler öyle bir milletiz. Irkçı değiliz. Bundan dolayısıyla o insanların da yaşamaya hakkı var. Adam farklı bir toplum. Hazreti Musa zamanı iki üç tane salak buzağı yaptırmış. Toplum zaten cahil. Kandırılabilirsin. Tamam mı? Bütün Yahudileri şey yapıyorsun. Nedir onun ismi? Sorumlu tutuyorsun. Ne alakası var ya? Onların ne suçu var? Onlar da insan, sen de insansın. Senin aldığın eğitim farklı, onun aldığı eğitim farklı. Bundan dolayısıyla bir Yahudi devleti olmalı ama burada olmamalı. Çünkü buradaki kurulan devletin amacı ne? Amacı şu. İslam dünyasında nüfuz olmasın, sürekli savaş hali olsun. Zaten bu Yahudiler vaat edilmiş topraklara inanıyorlar. Vaat edilmiş toprakları Benjamin Netanyahu değil, Mesih gelip kurtaracak diyorlar. Tamam mı? Biz hepinizden üstünüz diyorlar. Ya ne, neyin üstün lan? Neyin üstün? Ya abi böyle bir saçma sapan bir şey olabilir mi? Yahudi kalkmış diyor ki biz sizden üstünüz. Siz bizim kölemizsiniz. Neyin üstün oğlum? Herkes seni katletmiş. Tarih boyunca yok olmuşsun. Senin sembolün bile fare. Mickey Mouse. Senin sembolün bile fare çünkü yer altında yaşamaktan. Rusların sembolü ayıdır. Bizim sembolümüz kurttur. Bizdeki kurt hızlı teşkilatlanma, lider, liyakat bundan gelir. Yani. Katı disiplinden gelir. Ruslarda ayıdır. Girmeyeyim oralara da. Amerikalarda kartaldır. Her şey milletin üstünde. Tarih boyunca gizli gizli yaşamışsın, üstünüm diyorsun. Niye? Çünkü herifler öyle halkını pış pış diyor. Öyle halkını pop pop diyor. Sürekli bir korku, sürekli bizi Kızıldeniz'e dökecekler. Bundan dolayısıyla o insanların kendi yaşamaya hakkı var ama burada değil. Gidin devletinizi Amerika'nın New York eyaletinde kurun. Kimse sizi rahatsız etmez. Bu insani boyut. Birleşmiş Milletler'in saygınlığı gitti, hükmü gitti. Çin ve Rusya gümbür gümbür geliyor. Özellikle A B D endeksli dünya ekonomik sistemine Çin ve Rusya yeni bir e, sanal paralarla, blockchain zincirleriyle, blockchain'in ne olduğunu gelin bakın, ben anlatamam. Para transferlerinde bunlara yeni hamle yapmaya çalışıyor. Batı, Batı da artık ama Avrupa Amerika'nın yavaş yavaş hükmüne gittiği için Çin'i şey olarak görüyorlar. Ee, ne olarak görüyorlar? Çin'i bir ortak, iş ortağı olarak görüyorlar. Çünkü Çin'de üretimler aşırı fazla. Avrupa'nın bütün altyapısını aldılar. Ve in, son yirmi yılda Avrupa'nın altyapısı, fabrikalar oraya gittiği için hem insanı yetişti hem fabrika tesisleri kuruldu. Yani Volvo'nun doksan yıllık bütün patentlerini aldı adamlar. Düşün. Oraya iş ortağı olarak görüyorlar. Bundan dolayısıyla Ee, bir çatırdama dönemi oldu. Birleşmiş Milletler, Dünya Sağlık Örgütü, Joe Biden'la beraber işte demokratik devletler, diktatör devletler de ayırdı mı? Bir çatırdama başladı. Benjamin Netanyahu da bunun içine etti. Artık Filistin devleti dünyanın gözünde kurulacak. Bu belli oldu. İran zaten İslam dünyasının hain evladı. Bir iç karışıklığa gidecek. Kendi cumhurbaşkanları öldü ya da öldürüldü. Öldürüldüyse ayrı bir şey. Öldüyse devletin ne kadar çaresiz olduğunu, beceriksiz olduğunu. Sivil helikopterle gidiyorlar. Çünkü askeri helikopter hedef alınır diye güvenlik tedbiri. O kendi sivil helikopteriyle gidiyormuş. Şey, e, neydi ya o bir sağlık bir şeyin helikopteriyle gidiyormuş. O ayrı bir rezillik. Şimdi Araplara geldiğin zaman bu Arap milleti dünyanın en boş milleti. Düzeltiyorum. Ben Arap ırkçısı değilim ha. Ben Arap kültüründen nefret ediyorum. Bu Arap kültürü yani Arap milletinden değil, ırkından değil, Arap kültüründen nefret ediyorum. Dünyanın en boş kültürü. iki bin yıldır birbiriyle savaşıp da iki bin yıldır daha birbirine sahip çıkmaya akıl edemeyen böylesine boş bir millet. Biz Türkler savaştık, yeni devlet kurduk. Savaştık, büyük devlet kurduk. Koca koca imparatorluklar kurduk. Bunlar bir Hazreti Muhammed zamanında bir devlet kurdular. Büyük imparatorluk, Emevi Abbasi. Başka da yok. iki bin yıldır birbirine sahip çıkmasını öğrenememiş bir millet. O yüzden bunlar o kadar boş, o kadar beleş bir millet ki hala akıllı. Hani bunun siyasi ve sosyolojik çözümü var. Ben hatta onun videosunda, videomda da söylemiştim. Lan iki bin yıldır abi Romalı gelmiş senin içinden geçmiş. Alman gelmiş içinden gelmiş. İngiliz geçmiş seni sömürdü. Ya abicim iki bin yıldır birbiriyle savaşıp da birbirini niye sahip çıkmasın sen? Ne kadar boş bir milletsin. Ne kadar boş bir kültürün var ya. Biz Türkler bugün Allah'a şükür Türk Birliği'ni kurduk. Ve Türk Birliği'ni kuran da Tayyip Erdoğan. Olaya bak. Niye? Çünkü İslam dünyasından tekme yiyince, Batı'dan tekme yiyince, Amerika bunu çökertmeye çalışınca baktı ki Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur lafı eksik bir laf. Türk devletinin Türk devletinden başka dostu yoktur. Hakikat bu. Ondan sonra Türk Birliği'ni kurduk. Benim Türk Birliği'yle alakalı tek, yani zaten şu dünyada tek ümidim o var. Ama tek kaygım şu. Acaba bu Türk Birliği'nin potansiyel zenginliğini halka indirirler mi? Bunu merak ediyorum.
Bu Arap milleti hala birbirine sahip çıkmıyor. Nasıl boş bir milletsin sen ya? Nasıl boş bir milletsin sen ya? Bir de kalkıp derler ki Hazreti Muhammed Arap. Değil lan. Hazreti Muhammed Arap'ı müstaribe. Oradaki Filistin'deki çocukları görüyorum. Irak'ta savaş oluyor, katliamları görüyorum. Suriye'de savaş oluyor, katliamları görüyorum. Yemen'de savaş oluyor, katliamları görüyorum. İçim parçalanıyor. Libya'da savaşı görüyorum, içim parçalanıyor. Mısır'da darbe, katliamlar, onları görüyorum, içim parçalanıyor. Abi ya hani gerçekten çok boş bir millet ya. Lan kültürde küçük bir evrim yap ya. Bir birbirine sahip çık. Yok. Böyle boş bir kültür. İnşallah şu Arap kültürü, Atatürk kovdu bir kültürü, bir daha da geri gelmez. Hiç uğraşamam yani. Biz en azından kedileri ve kız çocuğunu seven bir milletiz. Arapların salak kültürü gibi kız çocuğunu gömen bir millet değiliz. Türk babası kızını sever. Hatta <laughs> Türk annelerinin de kıskançlığı vardır. Kız çocuğunu kıskanırlar. Şöyle. Baba ee, şey yapar. Kızını aşırı sever. Yani baba kızının yanında maskesizdir. Cıvıl cıvıl oynar. Kadın da der ki lan der düdük, madem böyle huyların vardı, sevgini koşulsuz gösteriyordun, bana niye yapmadın? Bizim kadınlarımızın da böyle bir huyu vardır. Araplarda yok. Yok. Yok yani. Öyle boş bir millet. Ben kültürümü, töremi savunurum. Böyle boş bir millet. Bundan dolayısıyla Yahudiler de zaten kin, kibir, nefretle büyüyorlar. Üstünsünüz. Geliyorlar. Avrupa'nın planını anlıyorsun. Bir otorite çıkmasın Orta Doğu'da. Ondan sonra Yahudilerin zaten bu olayı var. Sonuç bu. Kim haklı abi? Kim haklı? Sen söyle. Bu düzen değişmiyor. Yahudiler mi haklı? Araplar mı haklı? Amerika mı haklı? Bir tek biz de Allah'tan şu Orta Doğu'da pislikte, coğrafyada Atatürk gibi bir adam çıkmış da bize bir cumhuriyet, o dönemde altmış tane fabrika, sanayi, kız çocukların okulması, Abdülhamit'ten devamı. Böyle bir düzen kurmuş da artık özgürüz. Bir nefes alabiliyor. Orta Doğu denen Rusya savaş halinde, Gürcistan savaş halinde, Mısır darbeci, Suriye savaşı, bir tek biz rahat edebiliyoruz. Yani onun mekanı cennet olsun. Atatürk ve yanındaki silah arkadaşlar, o dönemin kahramanlarının hepsinin Allah razı olsun. Biz rahatız. Geri kalan bu coğrafyanın kaderi böyle. Değişir mi? Arapların siyasi ve sosyolojik olarak iki hamlesi var. O olursa değişir. Facebook'la oldu bu. Ee, Arap Baharı'nda diktatörler elli altmış kişi topluyor. Hemen tankla eziyorlardı. Ama Facebook'tan gizli gizli buluştular. Bir anda yüz bin kişi toplanınca oraya bin kişilik birlik bir şey yapamadı.
Yavaş yavaş değişiyor, yavaş yavaş dönüşüyor. Çok kanlı olacak. Çok şey, hatta benim Orta Doğu'ya neden barış gelmez diye bir videom var. Altı başlıkta söylemiştim onu. Yavaş yavaş olacak. Sonuç olarak her canlının yaşamaya hakkı vardır. Nefreti savunan herkesin sonu helak olur. Suçlular elinde sonunda cezasını çeker ya da aile içinde huzursuzluğu olur, bölünme olur. Arap coğrafyasına barışın gelmesi Arap'ın hatasından ders çıkarmasına bağlı ama bu Arap iki bin yıldır bu dersi çıkaramadı. Yahudiler dünyada katledildi, ötekileştirildi. Eline parayı geçince ilk baş büyüdü, sonra intikam almaya başladı. Ha, bir Yahudi için şu dünyada gene en önemli şey paradır ha. Çünkü yok para olmazsa yok olur. Bir Türk için şu dünyada en önemli şey devlettir. Hep ortada yaşadığımız için bizi koruyan bir şey lazım. Hep ortada yaşamışız. Orta Asya'nın tepesinde Rus, altında Hint, yanında Çin, ortadasın. Koruyacak bir şey lazım devlet. Anadolu'ya gelmişsin, tepende Rus, batında Haçlı, altında Arap. Gene koruyacak bir şey lazım. Ve hep böyleyiz. Hala böyleyiz. Yani Uygur'dan Anadolu'ya kadar. Ha biz Türkler küçülmedik. Biz Türkler büyüdük. Önceden Hazar'ın doğusu bizimdi. Şimdi Hazar'ın batısı da bizim. Azerbaycan'dan bu tarafı da bizim. Biz büyüdük. Ama gene ortada yaşadığımız için bizim için öncelikli olan devlet bize güvenlik sağlamalı. Cumhuriyetimiz var, sanayimiz var, ekonomimiz var, kadınlarımız okuyor, kadınlarımız yeni bir şeyler üretebiliyor. Toplum kadın üzerinden büyür. Özgürlüğümüzü ifade edebiliyoruz. Biz böyle gidiyoruz. Türk Birliği'nde ekonomik olarak halka indirgenirse çok rahat edecek. Araplarda olmayacak. Amerika Batı endeksi yavaş yavaş çatırdamaya başladı. Çin ve Rusya hamleyle bunu daha da ileriye götürecek. Ben çare bulamadım ya. Siz söyleyin. Kapatmayın.